Merhabalar değerli 3. sınıf öğrencilerim, ben Klasikhocacom'dan Türkçe öğretmeniniz Hafize. Bugünkü videoda farklı ama aynı dinleme metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Hazırlık çalışmasıyla başlıyorum. Birinci sorumuzda çevrenizdeki gözlük, protez, tekerlekli sandalye kullanan kişileri gözlemleyiniz. Bu kişilerin yaşadıkları zorluklar neler olabilir? Bu zorluklarla ilgili gazete haberlerini sınıfta paylaşınız demiş. Ben dedim ki tekerlekli sandalye kullanan insanlar sokaklarda rahatça dolaşamıyorlar. Çünkü kaldırımlar, yollar onlara uygun bir şekilde düzenlenmemiş oluyor. Bulduğum haberde Türkiye Engelliler Vakfı'nın bir röportajı oldu. Röportajda engellilerin yaşadıkları zorluklar ve vakfın çözüm önerileri yer alıyordu. Yine siz engellilerle ilgili bir gazete haberi bulup sınıfınıza götürüp arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. İkinci sorumuzda dinleyeceğiniz metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz diyor. Ve ben hemen görsellere bakıyorum. Burada bir çoban ve onun oğlağı var. Oğlak sanırım yürüyemiyor. Çoban ona bir tane yürüteç tasarlıyor gibi gördüm ve dedim ki görselleri incelediğim zaman metnin konusunun bir çobanın engelli keçisine yardım etmek için yürüteç tasarlaması olabileceğine karar verdim arkadaşlar ve hemen diğer sayfaya geçtim. Burada bir bulmacamız var. Metinde geçen bazı kelimeler bulmacaya yerleştirilmiş, gizlenmiş. Bizden bu kelimeleri bulmamızı ve alfabetik sırayla listeye yazmamızı istemiş. Ben bulmacada gizlenmiş kelimeleri buldum. Bakın burada avlu var, burada çoban var. Heybe, kaval, ağıl, oğlak, sürü, kuş, yamaç ve otlak bulduğum kelimeler arkadaşlar. Bunları alfabetik sıraya göre nasıl yapacağız? Önce A harfiyle olanlara başlıyoruz. Ağıl ve avlu. A kelimesiyle başlıyorlar. Yumuşak G ne yapıyor? Alfabede önce geliyor V'den, o yüzden ağılı birinci sıraya, avluyu ikinci sıraya yazdım. Daha sonra Ç'ye geçtim, çoban yazdım. H'ye geçtim, heybe yazdım. K harfinde kaval ve kuş vardı. Yine ikinci harflerine baktım. A, U'dan önce geldiği için kavalı buraya, kuşu da buraya yazdım. Ve O kelimesi, O harfine geçtim. Oğlak ve otlak vardı. Yumuşak G arkadaşlar. T'den önce geldiği için oğlağı üstte, otlağı onun altına yazdım. Sürüyü ekledim otlağın altına ve sürünün altına da yamacı ekledim ve bu şekilde ne yaptım? Listelememi tamamladım. Ve geçiyorum B şıkkına. Listeye yazdığınız kelimelerin metindeki anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz. Bu kelimeleri ve anlamlarını sözlük defterinize ekleyiniz ve sözlük defteri tutuyordunuz. Ben onlar için buradaki kelimelerin hepsinin anlamlarını buldum. Hemen sizinle paylaşıyorum. Ağıl, küçükbaş hayvanların barındığı yer. Avlu, bir yapının ortasında bulunan üstü açık duvarlarla çevrili yer. Çoban, koyun ve keçi sürülerini otlatan kimse. Heybe, bir binek hayvanın üzerine geçirilen iki gözlü torba ya da insanların omuzuna geçirdiği tek gözlü bir çanta. Kaval, ya kamıştan yapılan çobanların çaldığı üflemeli bir çalgı. Kuş, yumurtlayan omurgalılardan gagalı, iki tüylü, iki kanatlı uçucu hayvanların ortak adı. Oğlak, keçi yavrusu. Otlak, hayvan otlatılan yer ya da mera. Sürü, birlikte yaşayan hayvan topluluğu. Yamaç, dağ ve tepenin herhangi bir yanı.
Dedim ve hemen ikinci etkinliğimize geçtim. İkinci etkinlikte metne göre soruları cevaplamamızı istiyor. Metni dinleyebilirsiniz. Dinlemeniz gerekiyor. Nereden dinleyebilirsiniz? Klasik Hoca'da metnimiz var arkadaşlar. Dinleyin ve hemen bu soruları metne göre cevaplayın. Birinci soru. Çoban ve sürüsü nereden dönerken dişi keçilerden biri yavrulamış. Metni dinlediğiniz zaman göreceksiniz. Ya daha doğrusu duyacaksınız ki çoban ve sürüsü Mortepeli dağlardaki otlaklardan dönerken keçilerden biri yavrulamıştı. İkinci soru. Çoban oğlağın farklı olduğunu nasıl anlamış? Çoban oğlağın farklı olduğunu ön bacaklarının tutmamasından anlıyor arkadaşlar. Üçüncü soru. Çoban oğlağı nerede taşımış? Çoban oğlağı heybesinde taşıyor. Dördüncü soruda küçük oğlan hayalini soruyor. Küçük oğlan hayali arkadaşları gibi sıçrayıp oynamak, dağlarda, tepelerde koşmak arkadaşlar. Yine metni dinlediğiniz zaman bunu da duyacaksınız. Çoban küçük oğlan hayallerini nasıl gerçekleştirmiştir? Resimlerde de zaten bu bize biraz verilmişti. Çoban küçük oğlan yürüyebilmesi için ağaç dallarından bisiklet yaparak onun hayalini gerçekleştiriyor. Metni muhakkak dinleyin ve soruları cevaplayın. Üçüncü etkinliğimize geçiyorum. A. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız demiş. Metnin konusu bir çobanın yürüme engelli oğlağa yürüyebilmesi için bisiklet yapması. Ana fikir ise engelli insanların bizden farklı görünseler de bizimle aynı olduklarını fark etmeliyiz ve onlara yardımcı olmalıyız. B şıkkına geçiyorum. Metnin içeriğine uygun farklı başlıklar belirleyip belirlediğiniz başlıkları da aşağıya yazınız diyor. Ben iki başlık belirledim. Birincisi oğlak ve çoban. İkincisi ise oğlak ve bisiklet. Metni dinlediğiniz zaman siz de farklı başlıklar bulacaksınız. Yaratıcılığınıza güveniyorum. Dördüncü etkinlikte hikayeyi kendi cümlelerimizle yazmamızı istemiş. Ben hemen hikayeyi şöyle kendi cümlelerimle yazdım. Bir çoban sürüsünü mor dağların oradaki otlaktan getirirken keçilerden bir tanesi doğum yapmış. Çoban bu tatlı oğlağın diğer oğlaklardan farklı olduğunu anlamış. Çünkü oğlağın ön bacakları tutmuyormuş. Oğlak arkadaşları gibi koşup oynayamadığı için üzülüyor, zıplayıp koşmayı hayal ediyormuş. Bir gün çoban fındık ağacının dallarını keserek bir bisiklet yapmış. Bisiklet sayesinde oğlak yürümeye başlamış ve büyüdüğünde iki tane küçük yavrusu olmuş. Bu şekilde hikayeyi kendimce yeniden yazdım arkadaşlar ve 5. etkinliğe geçtim. 5. etkinlikte metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını, ipuçlarını şeklinde vermiş. Bizden onu tamamlamamızı istiyor. Dişi kelimesinin ne yapıyoruz? Eş anlamlısını yazıyoruz. Erkek arkadaşlar. Küçük kelimesine eş anlamlısı ne? Hemen ona bakıyoruz. Büyük. Siyah, beyaz. Uzun, kısa. Ön, arka. Akşam, sabah. Genç, yaşlı. Yavaş, hızlı. Yüksek, alçak. Sonra, önce. Ağır, hafif, ilk ve son arkadaşlar. Bu zıt anlamlı kelimeleri muhakkak öğrenmelisiniz. Ve 6. etkinliğe sıra geldi. Aşağıdaki gazete haberini okuyunuz. Bu haberle ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Öğrencilerden çevreci bir iyilik hareketi diye bir metin var. Bu metni okuyorsunuz arkadaşlar. Ben dedim ki bu gazete haberini ve bu kampanya beni çok mutlu etti. Yürüme engelli insanların tekerlekli sandalyeye sahip olmadıkları için evlerine sıkışıp kalmaları çok üzücü.
Bu kampanya sayesinde 100 tane insan tekerlekli sandalyeye kavuştu ve bu sayede evlerinden çıkıp sosyalleşebilecek olmaları çok kıymetli dedim. Yine siz metni okuduğunuz zaman buna benzer bir şeyler yazacağınızı düşünüyorum. Ve buna benzer bir iyilik hareketi kampanyası yapmaya ne dersiniz demiş. Tabii ki ben de hep benzer bir iyilik hareketi içinde yer almayı çok isterim. Arkadaşlarımla dönüştürülebilir atıkları toplayarak satışını yapıp elde ettiğimiz parayla da benzer bir kampanya dahil olabilirim diye yazdım arkadaşlar. Yine siz de metni okuyunca buna benzer bir iyilik hareketini planlarsınız, düşünürsünüz ve soruyu böyle cevaplarsınız. Ve 7. etkinliğimize sıra geldi. Aşağıdaki açıklamalara göre görsellerde ifade edilen duyguları belirleyiniz. Bu duyguları belirtilen cümleleri seçenekler arasından bulunuz. Bu cümlelerle ilgili konuşma balonuna yazınız diyor. Burada arkadaşlar beden dilinin ne olduğunu tanım yapıyor. Beden dilini anlatıyor ve hemen biz buradaki resimlere bakıyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Yani sessiz ol demek istiyor. Hemen buraya geçiyorum. Burada terleyen, telaşlı, ağzı açık, büyük ihtimal böyle eli ayağı titreyen birisi var. Bu kızcağızımız ne oluyor? Ne diyor olabilir? Korkuyorum diyor olabilir. Ve bu resmimize geldik. Burada yorulmuş bir insanın yüz ifadesi var. Bu yoruldum diyor olabilir. Diğer kız çocuğumuza baktım. Burada sanırım bağırıyor, ellerini yumruk yapmış. O zaman bu çocuğumuz öfkeliyim diyor olabilir. Ve buradaki çocuğumuz da ne yapıyor? Ellerini açmış. Ne diyor? Yaşasın diyor olabilir. Çünkü sevinçli bir yüz ifadesi var. Buradaki kız çocuğumuz ise sanırım duyamıyorum diyor olabilir. Öyle görünüyor. Böyle biz B şıkkında da arkadaşlar dinlediğiniz metni canlandırmanızı istiyor. Ben bunu yapamam. O yüzden geçiyorum. C'de diyor ki canlandırma yapan arkadaşlarınızın beden dilini nasıl kullandıklarını gözlemleyiniz. Bu arkadaşlarınızın sözlü olmayan mesajlarını belirleyiniz. Bu mesajlar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Beden dilinizi nasıl etkili kullanabileceğinizi belirleyiniz demiş. Ben de şöyle dedim. Size yardımcı olmak için beden dilimizi daha etkili kullanmak için kendimizi canlandırdığımız şeyin yerine koymalı ve onun gibi davranmalıyız. Birazcık rol yapmak gibi beden dili. O yüzden canlandıracağımız her neyse canlandıracağımız şey onun içine girmeliyiz. Onun gibi davranmalıyız. Bu bizim beden dilimizi etkili kılacaktır. Ve 8. etkinliğe geçtim. 8. etkinlikte şöyle diyor. Aşağıdaki afişi inceleyip afiş hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Ben inceledim. Bakın burada afişimiz gayet güzel. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü ile alakalı. Dünya Engelliler Günü için hazırlanan bu afişte farklı engelleri bulunan insanların resimleri çizilmiş gördüğünüz gibi. Onlara destek olarak onların engellerini birlikte aşabileceğimiz afişte vurgulanmış. Burada engelleri birlikte aşalım diyor. Ona vurgu yaptım. Afişin ne olduğunu da burada bize söylüyor ve B şıkkında diyor ki bu afişe uygun farklı bir slogan belirleyerek aşağıya yazınız. Ben dedim ki engelleri aşmak için engel değil destek ol. Güzel oldu gibi. Sonra sloganın ne olduğunu söylemiş ve C şıkkında sizler de bir iyilik kampanyası düşününüz. Kampanyanızın tanıtımı için tasarlayacağınız afişlerde kullanabileceğiniz sloganları yazınız demiş. Ben suyu boşa harcamamakla ilgili bir kampanya yapardım. Bu yüzden sloganlarım bununla alakalı. 3 tane slogan buldum. Hemen onlara bakalım. Su hayattır, Hayatını boşa harcama. Yarını düşün, suyu israf etme. Suyun şakası olmaz. Kaynaklar israf etme dedim arkadaşlar. Ve 9. etkinliğe geçtim. Buradaki etkinlik, A şıkkındaki etkinlik sizin el becerinizle alakalı yazı yazmanız gerekiyor. Bunu ben geçiyorum ve B şıkkına. Diyor ki B şıkkında bu kelimeleri ifade ettiği kavramlara göre gruplandıracağız ve gruplandırdığımız kelimelerin ortak özelliklerini söyleyeceğiz. Bakıyorum bu kısımda ne var? Elma var, çilek var, üzüm var, brokoli var, ıspanak var. Bazıları meyve, bazıları sebze. O yüzden meyve ve sebzeleri bir gruplandırdım ve elma, çilek, üzüm, brokoli, ıspanağı bu başlık altına yazdım. Bu sırada Türkiye, Almanya, Azerbaycan, Fransa ve Japonya var. Ülke isimleri olduğunu fark ettim ve hepsini buraya ekledim. Daha sonra kedi, aslan, tavuk, kuzu, köpek olduğunu gördüm ve hayvan yazdım başlıklarına ve hayvanları da buraya ekledim arkadaşlar. C şıkkında da diyor ki kelime gruplarından bir kelime seçip seçtiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanınız. Ben sebze ve meyveden çileği seçtim. Bu yıl çilek reçeli yaptım dedim. İkinci gruptan Fransa'yı arabayla gezmeyi çok isterim dedim. Fransa'yı seçtim. Üçüncü gruptan da tabii ki kimi seçtim? Kedileri seçtim. Kedim Kuman çok yaramaz. Her seferinde her videoda Kuman'ı, kedimi sizlere şikayet ediyor gibi oluyorum ama onu çok seviyorum. Ve böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda serbest okuma metnimiz Paytak Ördeği işleyeceğiz. Onun etkinliklerini yapacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kalple kalın sevgili öğrencilerim.